Nurol Teknoloji şu anda 5 ürünüyle Amerika'da sertifikasyon sahibi olan tek Türk firması. Nurol Teknoloji globaldeki ayak izini artırmaya devam ediyor. Biliyorsunuz 2024 başı itibariyle Almanya'daki Industriekeramik Hochrhein firmasını satın almıştık. Industriekeramik Hochrhein firması bir teknoloji firması ve ileri teknik seramik tozları reçetelerini üreten bir firma. Bu firma ile birlikte şu anda biz Nurol Teknoloji seramik ürün gamımıza çok fazla ürün katmış durumdayız. Birlikte ürünler geliştiriyoruz. Yeni geliştirdiğimiz toz reçeteleri dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Hiç bu işi yapan hiçbir seramik fabrikasında da yok. Bu ürünlerle şu anda seramik pazarında oyunu değiştirmeyi hedefliyoruz. Bu yeni ürettiğimiz ürünler şu anda hem Amerika'da hem de Avrupa'da tüm NATO ülkelerinde denenmekte ve birçok kalifikasyonda testi de başarıyla sonuçlanmış durumda. Dolayısıyla artık bu 60'a 40 dediğimiz direkt sinterleme metoduyla üretilen bor karbür seramikler artık pazarda yerini alıyor Nurol Teknoloji markası ile birlikte. Bunun haricinde zırh tarafımız var biliyorsunuz. Zırh tarafında da yine hem seramik tarafında ürettiğimiz bu yeni ürünlerle ve reçetelerle güçlendirdiğimiz zırhlarımız hem de senelerdir çok yüksek miktarlarda ürettiğimiz zırhlar sayesinde edindiğimiz tecrübemiz sayesinde şu anda tüm NATO ülkelerine diyebilirim ihracatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra da hedefimiz ihracatımızı çok daha fazla şekilde yapmak ve hatta yurt içi satışlarımızla eş seviyeye getirmek. Türkiye çok büyük bir ordu ve güvenlik güçlerine sahip. Hem Türk polisi, hem Türk ordusu, hem Türk jandarması çok özellikli ürünler kullanıyorlar. Biz Nurol Teknoloji olarak onlara bu ürünleri sağlamaktan dolayı çok memnunuz. Tüm dünya ülkeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk güvenlik güçlerinin kullandıkları ürünleri kullanmak istiyorlar. Biz Türkiye olarak aktif olarak balistik ürünleri kullanıyoruz biliyorsunuz. Kullandığımız ürünleri dolayısıyla sahada kendini kanıtlamış ürünler olarak dış dünyaya pazarladığımızda dost ve müttefik ülkeler tarafında çok ciddi cevap buluyor. Şu anda Avrupa'daki çatışmalardan kaynaklı, yeni konjüktürden kaynaklı tüm Avrupa savunma sanayi bütçelerini artırmış durumda ve tüm envanterini yeniliyor.
Ve bunları maalesef yeni oluşan tehdit seviyelerine göre yapmak zorundalar. Dolayısıyla da zaten tüm bu sağlanacak zırh ürünlerinde yeni teknoloji işin içine girmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla da zaten çalışabilecekleri çok da fazla firma seçeneği kalmamış oluyor aslında ellerinde. Biz bir teknoloji firmasıyız. Tüm bu teknolojiyi dediğim gibi dost ve müttefik ülkelerle paylaşmaya hazırız. Avrupa ve NATO ülkeleri haricinde de Amerika'da da şu anda ayak izimizi epey bir arttırmış durumdayız. İnşallah Amerikan ordusuna da ürün sağlama noktasına gelmek üzereyiz. Biliyorsunuz Amerika'da bir sertifikasyon otoritesi var. Balistik alanında NIJ sertifikasyon otoritesi. Nurol Teknoloji şu anda 5 ürünüyle Amerika'da sertifikasyon sahibi olan tek Türk firması. Bu 5 ürünümüz 12 tane büyük Amerikan devi firma tarafından lisanslanmış durumda. Dolayısıyla ürünlerimizi önümüzdeki senelerde Amerikan ordusunun kullanımında da görmek mümkün olacak. Çok teşekkür ediyorum.